Son günlerin bir başka önemli gündem maddesi bu da Ekrem İmamoğlu'na yönelik bir hamle. Hani Ekrem İmamoğlu'yla başlayıp belki diğer belediyelere yönelik bir hamlesine de dönüşebilir. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili olarak bir çifte kıskaca da dönüşmüş durumda bu. İçişleri Bakanlığı teftiş raporu var. Bu rapor savcılığa iletildi. O rapor her an bir terör soruşturmasına dönüşebilir. Savcılık soruşturma açtım diyebilir. Daha önceki pek çok örnekten bildiğimiz üzere İçişleri Bakanlığı bu durumda hemen hamle yaparak belediye, kayyım vesaire türü süreçler başlatabilir. Bunu diğer belediyelere de genişletebilirler. Şimdi tabiri caizse böyle bir çökme niyetini, ısrarını giderek daha fazla siz de görüyor musunuz iktidarın böyle bir niyeti olduğunu ve buna muhalefet nasıl direnebilir?
Biliyorsunuz biz özellikle çok şehirde uygulanan kayyum atamalarına prensip olarak kesinlikle karşıyız. Partimizin ilk kuruluşunda, 2020'nin Mart ayında kuruldu biliyorsunuz DEVA Partisi. İlk kuruluş programına da biz bunu açık açık yazdık. Belediyelere kayyum atamanın mutlaka ve mutlaka ancak bağımsız bir yargı kararı sonucunda olması gerektiğini söyledik. Kaldı ki kayyum atanan belediyelerin hiçbirisinde böyle bir şey yok. Yani bir yargı kararı yok. Tamamen idari kararla. Yani benim canım öyle istedi, keyfim öyle istedi. Seçimde kaybettim ama ben gene de vermem. Nasıl vermeyeceksin? Alırım onu görevden, yerine kayyum atarım geçerim. Şimdi bunu zaten çok sayıda belediyede gördük ve bu seçimlerden hemen sonra atıldı bu adımlar. Ve biz oralarda da hep isyan ettik. Parti programımıza da 2020'nin Mart'ında yazdık. Bakın bir sürü kayyum ataması yapılmış.
Özellikle HDP'li belediyelere yönelik.
Biz bunlar hep yanlış dedik bakın. Böyle keyfi karar alamazsınız dedik. Burada bir vatandaşın iradesi var. Vatandaş gitmiş sandığa oy kullanmış. Bunu yok sayamazsınız dedik. Eğer hukuk devletine yakışan bir iş yapmak istiyorsanız mahkemelere karışmayın. Mahkemeler bağımsız, tarafsız bir şekilde çalışsınlar ve onların kararıyla eğer gerçekten bir suç varsa o zaman gerekli adımlar atılmalıdır dedik. Bu yaklaşımımızı da Altılı Masa'ya da götürdük. Altılı Masa'nın anayasa değişiklik metninde de bunu yazdık. Bu değişiklik metnine bakarsanız 84 maddelik değişiklik metninde mahkeme kararı olmaksızın kayyum atamalarıyla ilgili bir anayasal engel buraya getiriyoruz. Şimdi zaten bu hükümet bunu Türkiye'nin belli bölgelerinde, belli coğrafyalarında ve belli belediyelerde zaten yapmıştı ve biz buna isyan etmiştik. Tabii İstanbul gibi Türkiye'nin en büyük şehrinde ve üstelik tartışmalı bir süreçten sonra ilk seçimde işte 16 bin oyla ben vermem İstanbul'u deyip de ikinci seçimde Haziran 2019 seçimlerinde 800 bin farkla kaybedince tabii çok farklı bir tablo ortaya çıktı. Yani bir bakıma bu son girişimler maalesef yargımız çok ağır bir etki altında çalıştığı için ve maalesef hükümetin ağır bir yaptırımı veya bazı durumlarda da mükafatı ile mahkemeler çalıştığı için biz bunu aslında hukuki olmayan yollardan bir rövanşı olarak görüyoruz. Evet, ben seçimi kaybettim ama bunun rövanşını da alırım kardeşim. Bak belediye başkanlığını senin elinden alırım. Ondan sonra ya kayyum atarım ya da yeni bir başkan seçtiririm. Dolayısıyla kaybettiğimi şimdi bir şekilde geri alırım, rövanşını alırım diye okuyoruz biz. Bütün bu çabayı böyle okuyoruz. Çünkü bu ikinci konuyu, Yani terörle ilgili, iddialarla ilgili dosyayı henüz önüme incelemesi gelmedi. Yani bizim çok sağlam bir hukukçu ekibimiz var. Hukukçu arkadaşlarımızdan henüz bu ikinci konuyla ilgili veriler gelmedi önüme. Ama birinci konuyla ilgili biz çok detaylı analizini yaptık ve Sayın İmamoğlu'nun asla ve asla böylesine bir cezaya karşılaşacak ifadeler olmadığı konusunda bizim hukukçu arkadaşlarımız %100 mutabakat içerisinde. Yani bu dava siyasi etki altında yürümüştür ve maalesef mahkemelerimiz baskı altında bu kararı almıştır diye arkadaşlarımız, hukukçu arkadaşlarımız net görüşü var. Ama İkinci konuyla ilgili dediğim gibi dosya henüz önüme gelmedi. Fakat ikinci konuda da benzer bir yaklaşım olduğunu görmek çok zor değil yani. Üstelik varsa bunlar, siz niye bu kadar beklediniz ki? Değil mi? Niye daha erken adım atmadınız? Niye daha erken bunları gündeme getirmediniz, değil mi? Ama bunu vatandaşlarımız görüyor ya. Yani inanın insanlar o kadar sağduyu sahibi ki.
İktidar görmüyor mu? Erdoğan böyle bir şey yaptığında bunun aslında kendi aleyhine olacağını, seçmen tabanında bunu göremiyor mu Sayın Babacan?
Şu anda tamamen bir panik var inanın. Hani biliyorsunuz ben kendisiyle uzun yıllar yakın çalıştım. Şu andaki psikoloji tamamen bir panik psikolojisi.
Panik.
Eskiden mesela bir 2004 seçimine, 2004 yerel seçimine giden Sayın Erdoğan, bir 2007 genel seçimine giden Sayın Erdoğan, bir 2011 genel seçimine giden Sayın Erdoğan, bir 2009 yerel seçimine giden Sayın Erdoğan. Böylesine saçmalıklar yapması mümkün değildi yani. Çünkü o dönem bir özgüven vardı. Şimdi özgüven olduğu zaman hareketleriniz daha makul oluyor, daha akılcı oluyor, daha sağduyulu şekilde hareket ediyorsunuz. Ama seçimi galiba bu sefer kaybedeceğim. Galiba bu sefer İstanbul'u zaten kaybettim. Acaba rövanşla başka türlü geri ele geçirebilir miyim? Asıl seçimler geliyor, genel seçimler geliyor. Ya Cumhurbaşkanlığı elden gidecek. Paniğiyle yapılmış işler bunlar, atılmış adımlar. Yani iktidarı kaybetme korkusu ve paniğiyle atılmış adımlar olarak ben bunu okuyorum.
Orada
Yoksa bir 2004 seçimine giden, 2007, 2009, 2011 seçimine giden Erdoğan'ın böylesine vahim hatalar yapması, böylesine demokrasiyi, hukuku hiçe sayan adımlar atması mümkün değil. O dönemde yapmazdı, yapamazdı böyle şeyler yani. Ama şu anda iktidarı kaybetme korkusunun çok büyük olduğunu ben görüyorum, ona yoruyorum yani.
özgüven ifadesini kullandınız da az önce.
Evet.
Şimdi malumunuz yani başkan, Cumhurbaşkanı olduktan sonra, Cumhurbaşkanı hükümet sisteminden sonra daha doğrusu, daha çok daha fazla yetkiyi, neredeyse bütün yetkiyi tek elde toplamasına rağmen özgüvende bir kayıp mı olmuş olabilir? Yani bu ikisi paralel yürümüyor olabilir mi?
Zaten tek yetkiyi elinde topladığı için, istişareyi terk ettiği için, ehil ve dürüst kadroların çoğunu dağıttığı için ülkeyi yönetemiyor. Sonuçta bir başarısızlık özgüveni yok ediyor tabii. Sonucu kendisi gayet iyi görüyor. Ne kadar söylerse söylesin, ne kadar müjde verirse versin sonucu görüyor. Yani gerçek hayattan insanları böyle etrafındaki bir zenginler kümelenmiş durumda biliyorsunuz. Varlıklı bir küme var etrafında. Onu etkileyen. Onlardan şöyle bir arayı açıp da gerçek vatandaşlarla temas ettiği anda ülkenin durumunu biliyor. Yani bilmemesi tahmin etmiyorum. Önüne tabii bir sürü raporlar gidiyordur, bir sürü araştırmalar gidiyordur. Durumu görüyor.
Dolayısıyla bu seçimin kendisi açısından son derece riskli olduğunu görüyor. Hiç olmazsa yetki elimdeyken, güç elimdeyken, istediğimi birilerine yaptırıyorken acaba seçimi kaybetmemek için ne yapabilirim, ne yaptırabilirim derdine düşmüş şu anda. Ama ülkeye yazık oluyor tabii. Bunun bir maliyeti olacak bu ülkeye. Toplum olarak bir bedeli ödeyeceğiz. Ama önemli değil. Bu ülke çok büyük bir ülke ve çok çabuk ayağa kalkıyor. Yani ondan benim hiç endişem yok. Çok güçlüyüz, çok büyük bir ülkeyiz. İyi yönetildiğinde hemen Türkiye ayağa kalkıyor. Ama kötü yönetildiğinde böyle geniş kesimlerin yoksulluk ve yasaklardan müzdarip olduğu ve yolsuzluğun da yaygınlaştığı bir ülke haline geliyor.
Deva geliyor.